Kanalımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival oynayacağız. Yine yanımda Murat var. Ne bakıyorsun?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam da ne bakıyorsun yani şimdi?
Bakamam mı kardeşim?
Arkanda köy var. Git bakayım oraya sen.
Hadi de ben gittim.
Hadi ben de geldim.
Hiç odun falan bir şey kırmıyoruz.
Yani yok, boş ver.
Hemen köy.
Köy.
Abi ben maden buldum lan küçük bir tane. Mini minnacık. Hiçbir şey yaramaz.
Ben bir yataklar alayım da. Köy dağ başında. Hiç sevmiyorum böyle köyleri.
Ben de sevmiyorum.
Ama şey var. Demirci var. Hadi şöyle bir diamond verirsin demirci usta. Allah belanı vermeye.
Diamond. <laughs> Hemen diamond mi istiyorsun lan sen de?
E tabi. El insaf yani, o kadar iki tane Egg Wars turu kazandık. Değil mi?
Onun için bu da sana elmas versin yani.
E tabi.
Vay be.
Ne bakıyorsun dayı? Boyun uzun diye bana artistik mi? İçimden geçti lan. Şşş.
Şeye mi kafa tutuyorsun?
Goleme.
He.
İn aşağı in. Aa, canı azalmadı ya lan.
Bak. Ufacık madem tamam mı? Harbiden ufacık. Hem böyle garip garip sesler geliyor. Bak yine korkmaya başladım ha. Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor lan? Cin mi gördün?
Daha kötüsü.
<laughs>
Burada şey var. Seç beni al anasını satayım harbiden yani.
Ne? Seç beğen ol mu?
Yani Allahu Ekber.
Yani her bok var. Her bok var, onu mu demeye çalışıyorsun?
Bu büyük bir maden he. Harbiden küçük küçük bir şey de değil burası yani. Ama sıkıntı çok şey var. Canavar var. Zombi var. Şu ok atan manyaklar var.
İskelet.
Şu creeper da var. Her şey var yani burada. Seç beni al.
Golem neredesin golem? Çık bakayım karşıma.
Kömür buldum ben burada. Kömür topluyorum.
Ben de kömür buldum. 30 tane var bende.
Ha, iyi. Akşam olmadan köye gel de buradan bir yatak alıp doğru düzgün bir yer arayalım. Arama yerlerini büyük ihtimal keseriz. Çünkü biz bir yer arayınca böyle bir en az bir saat geçiyor.
Ben kaçtım. Bunlara karşı ben dayanamam. Hadi. Eyvallah. Yürüyün gidin, size hoşça kalın efendim burada. Bu köyde biz kalacağız mı ya? Yok ya, çok kötü.
Şuna hemen madene gittim tabii.
Bu zombiler nereden geliyor ya?
Yemek lazım bana. Tarla var mı?
Var.
Ya arkadaş bu ne biçim bir köy ya? Kayboldum, bu ne?
Berbat ya. Yanına yatak al da unutma.
Ha doğru.
Bu arada yakında yeni bir Egg Wars videosu da gelecek. Büyük ihtimalle orada da herkesin arasını anlatacağız.
Bu köyde sadece iki tane tarla mı vardı?
Ne diyorsun lan? Herhalde. Bilmiyorum. Tamam.
Şuna bak. Hiçbir havuç tarlası bile yoktu burada.
Var da ben onu aldım.
Fakirler.
Havuçların hepsini aldım ben.
Aa, hırsız. Ben takıldım kendime. Şey normalde adı ne? Pancar hep şey doldurmuyor muydu? Bir can. Ya da hep yarım can mı dolduruyordu?
Bilmiyorum ki. Hadi gel şuradan devam edelim. Buraya geldim.
Onu ben de gördüm evet. Ha uyuyalım.
Bir dakika şurada chest'e bakayım. Tam yarın lootlarım ya.
4 obsidiyen çıktı, bir altın elma. Altın miğfer ve ayakkabı. Ne oldu?
Şurada küçük bir dağ var tamam mı?
Olmaz bak. Oha.
Kömür, demir, seç beğen al harbiden.
Altın kafalık buldum Murat. Dikenler var, koruma 3 var, suya yatkınlık var, kırılmazlık 3 var.
O şey de. Oha. Yuh.
Ne ararsan var yani.
Hep de sadece iki tane demir çıkıyor kafayı yer.
Sen hızlıca bir gel de. Kömürleri boş ver şimdi.
Evet geldim.
Hah, geldi. Şuradan devam edelim.
Şu anda onu.
Şu an şey yapalım, biraz odun toplayalım şimdi. Ondan sonra madene inelim. Madene inelim. Biz maden biraz lootlayalım.
Ama çok şeyim yok yani adına. Yemeğim yok. Yani var da ama az can veriyor.
Tamam ya, bölüşürüz, bende biraz var. İndikten sonra orada biraz loot da yaparız.
Hı hı.
Bölümü bitirdikten sonra da biz doğru düzgün bir yer buluruz. Diğer bölüme de direkt arkadaşların canını sıkmadan oradan başlarız.
Yani.
Tamam, ben iniyorum.
Ben de geliyorum peşinden bekle.
Büyük bir yer önce. İnşallah var mı? Var. Oo, güzel demir gördüm. Patlayan abimiz burada. Sen şu sol taraftan in. Bak orada da demir var. Ben de bu sağ taraftan iniyorum. İkimiz de kendi taraflarımızı sömürelim. Sonra ortada buluşuruz. Tamam. Vallahi yanında kübü patlayacak zannettim. Çimenmiş, sıkıntı yok. Sen kaç demir var? Kaç tane topladın? Topluyorum bekle. Şu anda 9 tane var bende. 9. Tamam.
Burada iyi demir var lan. Oha! Bende de iyi var da ben şu an önümde burun burunayım. Çatışıyor mu? Hayır. Lav geliyor. Ha. Burası harbiden var ya. Sadece demir toplamak için yapılmış sanki. Hadi be kardeşim ne almış.
Tamam geldim tekrar.
Şey adına ben iyi demir buldum. 30 39.
Hatta da burada da var. Oh. Ben oraya geri sömürdüm. Ben hiçbir şey almadım orada. Tek daha şey kaldı böyle. Kömür. Ben kendi yerimden başka bir yere geçtim. Çıkışı bulabilir miyim hiç bilmiyorum. Ya.
Hı, geldin sen.
Hah. Adam komple go.
Spartalıyız kardeşim ya. Ya birimiz sağdan gitti, birimiz soldan gitti, bir ortası kaldı. Sen ortaya da gitmişsin. Buraları sen gezdin.
Evet ama hiç önemli bir şey yok. Önde de şey düşman var. Dikkat et.
Ha, yok biz buradan gelmedik mi? Yok soldan geldik.
Yo.
Burası da çıkış.
Evet.
Tamam o zaman çıkalım buradan. Spartalıyız kardeşim biz.
Öldürdüm.
Karşıma çıksın abi. Spartalıyız oğlum biz.
Ne oluyoruz lan? Lan.
Adam hayatının şokunu yaşadı oğlum.
Vallahi adamı tecavüz etti 2 saniyede.
Neyse o zaman. Ne oluyor lan?
Lan! Lan dikkat!
Ne oluyor lan?
Bu ne lan?
Bu ne lan? Hayırdır aga?
Hayvana bak!
Kimsin lan sen? Al şunları giy.
Lan bir yürü git. Patates çıktı. Bölümü bitirtmiyorlar adama ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi ya.
Şöyle güzel bir yere çıkalım da orada bitirelim bari.
Aynen.
Arkadaşlar büyük ihtimalle biz videoyu kapattıktan sonra doğru düzgün bir yer buluruz.
Aynen.
Bir dahaki seferde oradan başlarız. Sizi hiç boş yere lüzumsuz yere bekletmeyiz. Çok açıkçası bok gibi bir yerdeyiz.
Harbiden öyle.
Ne yapacağımızdan hiçbir fikrimiz yok. Biz bakarız çaresine. Siz hoşça kalın. Murat, bir şey demek ister misin?
Hoşça kalın. Diğer bölüme görüşürüz.
Beyler bir like atıp abone olun bir de.
Aynen öyle.
Hiç like atmıyorsunuz. Bak görüyorum. Ayıp oluyor ya. Konuşturmayın beni burada ya. Hadi eyvallah.